Bedava ayakkabı izdihama neden oldu. İstanbul Pendik'te bir alışveriş merkezindeki mağaza ihtiyaç sahiplerine ücretsiz ayakkabı dağıtmaya kalkınca bakın neler yaşandı.
İstanbul'da bedava ayakkabı izdihamı. Pendik'te bir mağaza açılışında ihtiyaç sahibi beş yüz kişiye bedava dörder çift ayakkabı dağıtılması kararlaştırıldı. Açılışa konuk olarak katılanlar arasında ünlü manken ve oyuncu Yaşar Alptekin de vardı.
E, kitapları ve tişörtlerini burada Pendik halkıyla kaynaşarak e, imzalamak suretiyle hediye edecektir.
Bedava ayakkabı dağıtıldığını duyan çok sayıdaki yeşil kartlı vatandaş mağazaya akın etti. Vatandaşlar reyonlardaki ayakkabıları almak için adeta birbirleriyle yarıştı. Bedava ayakkabı fırsatını iyi değerlendirmek isteyen bazı kadınlar ayakkabıları kucaklarına doldurdu.
Vallahi bir çift de kendime alacağım dedim. Bir de numarası yanlış çıktı bir tanesi, bulamadım.